Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <clears throat> çok güzel bir trap training sunucusunu tanıtacağım size. Evet, yanımda yönetici var. Yönetici şu an sesli değiliz ama chatten onunla konuşacağız. Şimdi hemen başlayalım. İlk başta komutlar olarak slash warp komutlarımız var. Işınlanma menüsü bizi karşılıyor. İlk başta türlü takastan başlayalım bir. Zırhçı köylü, iksir köylüleri, beton ve cam, balta, kazma, özel itemler falan var. Başlangıç noktamız da burası. Siz oyuna girdiğinizde buradan geleceksiniz. <clears throat> Mesela burada bir arkadaşımız yaptığı bir trap var. Mesela burada bir tane daha trap var. Mesela ben oyuncu olsam buradan geleceğim. Hop, bitti. İşi bitti burada. Burada bir trap var. <clears throat> Ondan sonra <clears throat> mesela buraya bir düzenek kurmuşlar. Düzenek sayesinde adam öldürebiliyorlar. Burada trapler var. Bir klanınız varsa 10 kişi veya 5 kişiden fazla ise claim için destek verilebiliyor. Evet. Eyvallah.
Arkadaşlar <clears throat> Blacklist diğer anahtarları veremiyormuş ama bana şöyle bir şey yaptı. Şöyle gördüğünüz gibi elimde bir oy kasası anahtarı var. Oy kasası anahtarını açacağız. Diğer anahtarları bir sonraki videolarımızda falan açarız. Şimdi hemen bir gösterelim içinden neler çıkıyor. İçinde bu kılıçlar çıkıyor. Hemen açalım bakalım ne çıkacak. İçinden 16 elmas çıktı. Şimdi Blacklist video özel şöyle bir şey yaptı. Gördüğünüz gibi elimde Vote kılıcı var. <clears throat> Vote kılıcı bunun özelliklerini hemen gösterelim. Alevden çehre 2, ganimet 3, tamir, keskinlik 5, süpürücü kenar 3, kırılmaz güç. Yani full bir kılıç. Kasa. Full, yani full bir kılıç. Şimdi diğer kasaların içeriğini gösterelim. Gördüğünüz gibi Vote kasasının içeriği bu. Vote kılıcı var. Gapple falan bir şeyler var. Angel kasasında melek seti var. İksir seti var. Golden Apple çıkabiliyor. Bir de oy kasasının anahtarı çıkabiliyor. Slash Vote'den oy verebilirsiniz. Slash Votes var. Oradan oy verebilirsiniz. <clears throat> Sunucu içeriği şimdilik bu kadardı. Discord adresine gelebilir. Discord adresinden ise Claim Arsal satın alabilirsiniz. Diğer videolarda görüşürüz. Yukarıdaki IP adresinden ve aşağıdaki Discord adresinden sunucuya gelebilir, sunucuda oynayabilir ve sunucuya ilk gelen 10 kişiye Angel Kız anahtarı.